Coma broke well on the outside.
Amacımız kazanmak kadar paylaşmak.
But you don't expect to get speed like this.
Minimum at sayısı, düşük bütçeli, eğlenceli kuponlar.
Has a five
Başarı oranı en yüksek tahmin kanalı. Ganyancı artık daha güçlü. Takipte kalın.
Mokoma continues the battle on down.
otuz bir Ağustos Ankara bülteni ile bir aradayız. İzleyen dinleyen herkese teşekkür ederek Ankara programına başlıyoruz. İlk ayak dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin kumda mücadelesi olacak. Kafa karıştırıcı performansların olduğu, birbirlerine üstünlük sağlayabilecek safkanların bir arada olduğu bu koşuda, çalışmalarıyla dikkat çeken, formunu ilerleterek bu tip gruplarda iş yapabilecek, çelemli ilk atımız olacak. Rişman Çizik'te henüz kazanamayan safkan, bugün formuyla bunu gerçekleştirebilir. Formda safkan Erlikhan, Vedat Abiş artısıyla mutlaka yazılmalıdır. İlk defa uzuna, Bursa'da Mehmet Kaya eşliğinde çıkıp kazanma başarısı gösteren safkan, uzunda başarılı olabileceğini gösterdi. Vedat Abiş ile Ankara'da buluşan Erlikhan, ikinci atımız olacaktır. Eray Çizik ile Yağmur Güzeli, handikap on beşte bu mesafede Ankara'da kazanmıştı. Formu iyi durumda olan safkan aklımızda kalmasın, üçüncü sıradan yazıyoruz. Son olarak Mehmet Akyavuz ile Laz Fatih, beşinci kez buluşuyor. Daha önce birlikte kazanamadılar. Bugün bu grupta bu şanssızlığını kırabilirler. Bu koşu birincisinin bu safkanların içerisinden çıkacağını söyleyebiliriz. Bütçe doğrultusunda değerlendirelim. Sıralamamız iki, yedi, üç ve dört olacaktır. Bütçeden dolayı yazamadığımız, Atlı Sultan yeri olan dostlar tarafından değerlendirilebilir. İkinci ayakta yedi tay, bin dört yüz metre kumda buluşuyor. Dişi taylara mahsus bu koşuda, gelecek vadeden taylar mevcut. Bu yüzden zor bir şartlı beş koşu olacak. Elazığ'dan buraya gelip bin iki yüz kumda koştuğu son yarışında, Forever Good gibi bir tayı geçme başarısı gösteren, beş boy farkla üçüncü kalan Noir Princess ilk atımız. Ankara'daki galoplarında tatlı tutulan tay, bizce yarış kolluyor, ilk sıradan yazdık. Son koşusunda tek olarak önerdiğimiz ve bizi mahcup etmeyen Mecjüliyet, yükselen formu ile ikinci sırada. Kaliteli pedigriye sahip, bir numaralı Seher'in Yeli, asla atlanmaması gereken taydır. Bugün Asil Azra'yı alan Akın Sözen, rakiplerini tanıma avantajı ile dördüncü sıradan yazılır. Bu taylar bu koşu için ideal sıralamaya oluştururlar. Sıralamamız dört, altı, bir ve iki olacaktır.
Üçüncü koşuda iki bin metre mesafe kumda, kumu seven kazanmayı bilen safkanlar bir arada. Ağır kilo koşmaya ve kazanmaya alışık olan bir numaralı Şanlıtay, yerinde formu ile yazılır. Son koşularında kazanan Serin Çocuk, Adana'daki formu ile sevdiği Ankara pistinde değerlendirilebilir. İkinci sıraya aldık. beş numaralı White Spear, üç numaralı Bilenderen'de bu koşuda geliri olan atlardır. bir numaralı Şanlıtay, alternatif banko adayıdır. Eksik koşarsa, beş numaralı White Spear, Serin Çocuk, Bilenderen'den biri kazanır. Dördüncü koşu bin iki yüz çimde ilk defa koşacak dokuz tay, birinci olmak için şartlı bir de mücadele edecek. Eksik galopları olan taylar mevcut. Bu koşuda dikkatimizi çeken üç numaralı Erdi Bey, galoplarında çok iyi. Müslüm Çelik tercihli bu taya galoplarında eşlik eden Müslüm Çelik, bu tayı tercih etmiş. Derya Ateşi, Demir Berke, Bedirhan gibi safkanlarla babadan kardeş olan tay, favorimizdir. Rus damat ile ana baba bir kardeş olan Bahor, aynı zamanda Kıyıcı, Berke'nin kızı, Büyük Dünya ile babadan kardeştir. İyi orijinli Bahor'u ikinci sıradan yazdık. dokuz numaralı Kaba Haydar Sultanı, daha önce iki kez yarışlara deklare olup yarıştan çıkarılmıştır. İlgilileri bu kez tayın hazır olduğuna hemfikir. Galoplarında tatlı tutulan tay, sürpriz hanesinde ihmale gelmez. Bu koşu için bu üç tay gözümüze çarpıyor. İhmal etmeyin. Yarış günü kendi tuttuğunuz taylarla birlikte değerlendirin. Sıralamamız üç, bir ve dokuz olacak. Beşinci ayakta dokuz İngiliz tayı bin dört yüz çime çıkıyor. Bu koşuda üç numaralı Gezzal ne zaman oynayacak diye merak ediyoruz. Formu iyi olduğunda her grupta her mesafede geliri olan tay, bir türlü istikrarı yakalayamadı. Biz ondan vazgeçmedik, ilk sıradan yazıyoruz. Yavaş yavaş Ankara'ya ısınan formunu yükselten London Power, Mehmet Salih Çelik'le, Sancağın Ateşi, Müslüm Çelik ile, Moon and Sun, iyi formları ile bu zorluk koşuda geliri olan safkanlar. Bu koşu için sıralama verecek olursak, üç, altı, beş ve dört sıralamasını önereceğiz. Geldik ilk altının son ayağına, bin dört yüz çimde altı kaliteli Arap safkanı, Tigem koşusunda ciddi bir savaş verecek. Zincir Koparan'ın süratli başlayarak liderliği alacağı koşuda, beyaz bayrak ayna yapmaya aday. Formda ve birlikte kazanmaya alışkın binicisi ile koşunun ciddi favorisidir. Bizim bu koşu için ilk sıradan önereceğimiz, Bozkır Efes'i bizce bugün için en ciddi rakibidir.
Daha önce üç kez geçildiği, zincir koparanı yıkacak bir tay varsa, o da Bozkır Efesi'dir. üç ve altı, bizim buradaki olmazsa olmaz iki safkanımızdır. Bol şans dileyerek tuttuğunuz atın ganyan olması dilekleriyle.